Bu da başka bir stresmiş ya.
Belediyemiz sınırları içerisinde bulunan muhtelif parklarda kullanılmak üzere ahşap malzemeleri alım, mal alım işine hoş geldiniz. Ee, şu saate kadar ihale saatimiz on buçuktu. on buçuğa kadar toplam üç firma e, zarflarını teslim ettiler. Zarfların alınış sırasına göre firmaları söylüyorum. Ee, birinci sırada Parkken, Parkken Tasarım Pazarlama Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Zarfı imzalı ve bilgiler uygun. İkinci sırada Park Orium e, Metal Plastik Mobilya İnşaat Sanayi Limited Şirketi. Onun da teklif mektubu e, zarfı uygun. Üçüncü sırada Artım Yapı Çevre Düzenleme İnşaat Makine Limited Şirketi. Onun da zarfı kapalı ve uygun. Yaklaşık maliyeti söylüyorum. İşin yaklaşık maliyeti sekiz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz kırk dokuz lira yetmiş kuruş. Tekrar ediyorum, sekiz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz kırk dokuz lira yetmiş kuruş. Zarfların teslim ediliş sırasına göre açıyoruz. İlk sırada Parken Tasarım Pazarlama. Eren kontrol ediyoruz. İmza sürküleri. Tamam. Ticaret Sicil Gazetesi. Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlerle ilgili tablo. Geçici teminat mektubu. Numunenin uygunluk tutanağı. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli. Birim fiyat teklif mektubunun e, rakamı söylüyorum. Teklif edilen bedeli sekiz yüz elli üç bin iki yüz elli lira. sekiz yüz elli üç bin iki yüz elli lira.
Siz de incelemek isterseniz. İkinci sırada Parkorium Metal Plastik Mobilya. İmza sirküleri, Ticaret Sicil Gazetesi, numune uygunluk tutanağı, ortaklık bilgileriyle ilgili belge, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, geçici teminat mektubu. Evet. Teklif bedelini söylüyorum. sekiz yüz otuz beş bin lira. Parkorium'un sekiz yüz otuz beş bin lira. Üçüncü sırada Artım Yapı Çevre Düzenleme İnşaat. Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevler. İmza sirküleri, Ticaret Sicil Gazetesi, birim fiyat teklif mektubu, teklif cetveli, geçici teminat mektubu, ortaklık durum belgesi, aktif yeniciye yapılmayacağına dair taahhüt konulmuş, yerli istekli olduğuna dair ve numune uygunluk tutanağı. Teminat mektubu yeterli. Teklif bedelini söylüyorum. sekiz yüz altmış sekiz bin beş yüz lira. sekiz yüz altmış sekiz bin beş yüz lira. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun size de.